Ellerim yandı lan hep. Of. Az dur lan, dur lan.
Çekil, çekil.
Parmaklarımı yaktım. Ne kadar kireç var bunda ya. Şuraya bak. Of. Of. Şuraya bak hacı. Bu filtre de yapmaz ki bu su ya. Devir daim de yapmaz bu kireçte.
Aynen.
Şuraya bak. Ellerimi yakmaya başladı hep.
Dikkat. Bak. Öyle öyle gidiyor.
Dur oğlum ya. Dur oğlum ya. Bunlar yavaş yavaş geliyor buradan aça aça.
Çocuk geliyor işte. Böyle böyle işte.
Şunlara bak. O zaman bu taraftan oradan da çıktı bak, görüyor musun?
Çıkacak oğlum işte böyle geliyor. Hepsi birbirine bağlantılı mı?
Yok tamam mı? Buradan basalım gene bir şey.
Ya basak buradan ya.
Ha, basalım buradan gitsin ya. Basalım da nasıl basacağız? Eller hep yandı. Dur bak.
Dur bakayım şöyle.
Azar azar dökeceksin ama ya. Dur.
Dur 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 çekil bakayım, çekil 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 oradan.
Nasıl? O, o zaman şöyle yap bak. Yakından az dur bir.
Dur dur dur.
Öyle olmaz ki ya. Yaktı hep üstü başımıza anasını satayım ya. Yavaşça kaldırıcı oradan. Şöyle. Heh. Az kesenin altına koy.
Gitmiyor. Dur çek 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 çek. Çek ben ayarlayacağım.
Ellerimi yaktı ya. Senin gözün nasıl oldu?
Ben, ben yıkadım.
Sen zaten asitle banyo yapıyorsun sen anasını satayım. Ben anlamıyorum ki sende çamuş derisi mi var? Ne var sende?
Ee Ozan, vur şu gamlı tellere de kendimize gelelim ha?
Emriniz.